Merhaba. Bak şu anda ne kadar aç bir saksağan kuşumuz var. Evet, besleyelim. Şimdi besleyelim. Dur, dur, dur. Ay, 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 ay. Yavaş yavrum, yavaş, yavaş aşkım. Çok mu acıktın sen? Hı? Aferin sana. Aferin. Al bakayım anneciğim. Al bakayım. Arkadaşlar, bu saksağan kuşumuz ağaçtan düşmüştü. Annesi de ağaçtaydı ama tabii yukarıya da koyma ihtimalimiz olmadığı için bir haftadır ben bakıyorum. Bir 5 gün çok zorlandım. Ağzını hiç açmadı. Zorla açıp yem verdim. Ama 3 gündür rahatız. Artık benden zarar gelmeyeceğini anladığı için yemini kendisi yiyor. Evet, bakın nasıl kolay besliyoruz. Çok acıkmış. Kedi mamasını ılık suyla ıslatıp şişirdim. Bu Reflex'in maması somonlu. Onunla besliyorum. Bayağı bir büyüdü zaten. İlk zaman bayağı küçüktü. Ay, şu anda iyice gelişmeye başladı. Bunu genelde Kastamonu Çorum bölgesinde karga da diyorlar bunu ama benim bildiğim saksağan kuşu. Zaten bu kuyruğu beyaz oluyor. Görürsünüz de. Yavaş canım, yavaş. Abim de aynı şekil bulmuş. O da şeyle beslemiş. Ay, dur düşürdük dur. O da sosisi robottan çekip şırıngayla vermiş. O da o şekil beslemiş ama ben onu tercih etmedim. Dur yavrum, nereye gidiyorsun? Dur. Tamam, gel kutuna. Gel kutuna, gitme, gel. Gel. Ben onu tercih etmedim. Çünkü tuvaleti biraz şeydi, kırmızıydı. Korktum, o yüzden. Vermemeyi tercih ettim. Eğer siz de bir gün bir saksağan kuşu bulursanız besleme işlemini dediğim gibi kedi mamasını suyla ıslatarak yapabilirsiniz. Kapat tatlım ya, düşürdün. Aferin sana. Bu şekilde besliyorsunuz. Bilgi olarak burada kalsın.